Sahipler için. Akılsız Konyalı, o Rusya'da yaşayan Kur'an-ı Kerim'e saldıran efendim akılsız, cahil, din düşmanı, kafir, efendim içindeki kin dışına vurmuş. Allah çok yakında belasını verecek. Efendim hiç şüphe yok. Hiç şüphe yok. Çok ciddi manada belasını verecek Rab. Ömür boyu onun dünyada da ahirette de cezasını çekecek Allah'ın izniyle. Efendim bunun gibi onun gibi değil. Ya video izlediniz mi? Mesela Kur'an-ı Kerim'i tutup bütün katliamların sebebi budur. Bütün hain, dünyada şu anda kan akıtan, milyonlarca insanı öldüren, yamyam gibi insan kesenler Müslümanlar mı? He? Amerika'nın Irak'ta öldürdüklerini, Fransa'nın Cezayir'de, Sahil Afrika'da yaptıklarını, kendi yaşadığı memleket olan Rusya'nın efendim binlerce Stalin'den tutup bilmem neye kadar milyonlarca insanı öldürmelerini niye gündeme almıyorsun da sadece Kur'an-ı Kerim üzerinden çıkıp efendim meseleyi delillendiriyorsun? Öyle bir kin var ki Allah bunu Kur'an-ı Kerim'inde ifade eder. Kinlerinden bahseder. Tamam. Hatta ne derler yani? Efendim kinlerinden dolayı parmaklarını ısırıyorlar. Öyle bir kin var. Ona diyoruz ki ayette olduğu gibi kul mutu bi gaydikum. Kininde geber. Çok yakında zaten göreceksin belanı. Çok yakında zaten Allah öyle bir ceza verecek ki, öyle bir ahiretteki ceza zaten bambaşka bir şey de ama dünyada da verecek Allah'ın izniyle. Nerede bu Çeçenler ya, Rusya'da yaşayanlar? He? Ne oldu bunlara? Sesleri çıkmıyor. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bu tamamıyla din düşmanlığı. Eğer aklı selim bir şekilde yaklaşsa, İslamiyet'in aklı selim bir şekilde meselelerini incelese, ama yok, katıksız cahil ve kafir olduğu için hiç böyle bir şey meyletmiyor. O zaman görecek. Efendim çok övdüğü Batı'nın neler yaptığını, kafirin neler yaptığını, ne zulümler yaptıklarını. Sırf tarihe baksak görürüz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte bir sahabi zina yaptı diye recm hadisesini, o insan taşladılar bilmem ne yaptı. Ya ulan Batı'nın tarihine bakalım. Çok övündüğünüz Romalılara bakalım, bilmem neye bakalım. Ulan öldürdükleri insan haddi hesabı yok. Katliamların haddi hesabı yok. Yüz binlerce insanın, kadının, çoluğun, çocuğun öldürülmesinin haddi hesabı, hududu yok. Yok. Onlar medeni, modern. Ama recmettin, İslamiyet gerici, haşa. Anlatabildim mi? İnsanların ne kadar çarpık baktıkları. Kendi dinine sataşanlara Rabbim en kısa zamanda mühlet versin. En kısa zamanda azabını gerçekleştirsin. Ayet-i kerimeyi hatırlayın. Bu adama karşı böyle bir durum var. Allah'ın ayeti net. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنْفُسِهِمْ اِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا إِثْمًا. Ayet bu. Küfredenler, özellikle bunun gibi dine, Kur'an'a, peygambere saldıranlara sakın verdiğimiz mühlet hayırlı gibi gelmesin. Onlara hayır değildir bu. İnnemâ numlî lehum liyezdâdu ismâ. Rab buyuruyor ki, o kadar adaletli ki Rabbimiz. Efendim, yani imkan veriyoruz, mühlet veriyoruz. Öyle bir tercihini kötüden yana kullanmış ki artık onun dönüşü yok. Mühlet vermemizin sebebi de daha çok günah işlesin diye. Yani Kur'an'ı yırtsın. Bir daha yırtsın. Her yırtışı azabının kat kat olacağının delilidir. Allah'ın izniyle. İnnemâ numlî lehum liyezdâdu ismâ. Daha çok azap edebilmek için günahta çoğalıp ona mühlet veriyoruz. Dolayısıyla o mühlet onun için hayır değil. Her yaşadığı gün onun için azabın artması demektir. Allah Celle o kadar adaletli ki yani o günahları işlemese onun karşılığı yok. İşlediğinde karşılığı var.
Hocam bir de çok sabırlı Rabbimiz ya.
Ya, Rab Teala çok sabırlı. Tabii ki sabırlı. Allah Celle Celaluhu mühlet verir işte. Allah Resulüne buyurdu. Femehhilil kafirine. Onlara mühlet ver. Emhilhum ruveyda. Ben de onlara mühlet veriyorum buyuruyor. Mühlet veriyorum. Mühlet. İmkan. Ama nümetti'uhum kalile. Sümme nazarruhum ila azabin galid. Onları böyle az bir metalandırırız. Dünyanın lezzetlerinden tadarlar. Viskilerini içerler. Ama sonra azap geliyor. Sonra çok acayip bir azaba götürülecekler. وَمَثَلِ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذ۪ينَ. Onların hali aynı hayvanlar gibi yani. كَمَا تَكُّلْ اَنْعَامُ وَالنَّارُ. Hayvanlar gibi yerler, içerler ama gidecekleri yer cehennemdir. Onlar için bu kadar bir meta vardır, dünya vardır. Allah Celle tez zamanda efendim bize de o düşmanlarının helak olduğunu göstersin diyorum.